Ey kızanım, kömürlükten şirin rakısı getir de akşam kızanlarla takılırız be.
Bana ne be Şirin Aga, ne getireceğim? Tek takılacağım ben bugün.
Ey boş boş konuşma be, getir oradan iki şişe rakı. Mangal da yakacağız be. Gargamel'den et çaldı bizim gözlüklü. Yapayım size bir mangal, parmakları yiyeceğiniz zaten. Hadi çabuk ol be.
Ne oluyor bağdaş? Ne bağırıyorsunuz sabah sabah be? Uyutmadınız te burada beni 2 dakika. Yeter be, sizinle mi oynayacağım? Ah, içmiş gene bu tevekkel be ya. Nereye gidiyor sabah sabah kim bilir.
Bir rahat yok be ya.
Ey nereye gidiyorsun sen be? Gel buraya.
Nereye gidiyor bu kızan be? Ben rakı almaya yollamıştım onu.
Baraja gidiyor kızan be. Piz yapma.
Ulan biz de piz yapacağız zaten. Balem oynayacağız burada. Biz tevekkelen ödüyoruz, o ne yapıyor? Yürün bakayım yakalayalım şunu.
Nereye geldik biz be? Yılanlar mılanlar. Ey bu ne be? Ha siktir örümceğe bak.
Bu kızan nesi karamaya gelmiş bu bataklığa be?
Bataklıkta bile rahat yok ey.
Te gördün mü bizim Kamil gidiyor kayıkla. Bu ses ne böyle be? Bu ne be?
Abi ne oluyor?
Ey adaş, bizi Şirin köyüne geri götürsene be. Sana Şirin rakısı vereceğim gidince. Bizim kızan siktir oldu gitti, bir daha görmeyeyim onu köyde.
Şirin Aga burada 10 numara mekan varmış be. Baksana bir kere şurayı, tam mangallık yer.
Ey bana bakın, o kızanı bir daha sakın köye almayın, gebertirim vallahi hepinizi. Selam bile vermeyeceğiniz o tevekkele. Evet kızanlar, çekin bakayım Şirin rakılarını. Yarın Gargamel tevekkeline de satalım da yolumuzu bulalım be. Oley.
Oley! Ah, ne oluyor bu adaş, geldik mi? Hadi yatıyorum ben be.